Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Burası koridor. Görüyorsunuz. Ne hale gelmiş. Şu hemen kapı girişi. Ee, şurada tuvalet var. Tuvaletin tavanından da damlatma var. Evet, deve boynundan akıyor. Görüyorsunuz. Şöyle bir yaklaşayım. Evet, karşıdan akıyor bakın. Hem deve boynundan hem oradan. Burada bir sıkıntı yok. Banyoya bakayım ustam bir dakika bir. Şikayetleri görelim, evet. Burada dökülmeler var. Görüyorsunuz. Burada hiçbir damlama yok. Burası da banyonun içi. Evet, şimdi üst kata çıkalım. Kaçağı hep birlikte arayalım. Bulmaya çalışalım elimizden geldiği kadar. Evet, şimdi kameranıza bakalım. Nedir ne değildir diye.
Efendim abi.
Koridoru görüyorsunuz. Olduğu gibi ıslak.
Aleykümselam abi.
Şu mavilikler su olduğu gibi. Şuraya doğru bakalım.
O eee Metin şeydi işlemler başlayacak bu ona.
Burada bir sıkıntı yok. Evet, bu duvarın arka tarafında böyle bir sıkıntı var. Bir de şu arka tarafa bakalım.
Abi yakında orada koydular. Hı hı.
Ha, tesisatlar burada.
Tamam. Tamam.
Demek ki tesisatlar duvardan geçiyor. Şöyle ha.
Ben ona bir sorayım, o ona göre söyler.
Demin arkadan gördüğümüz bizim.
Onlar,
Evet, tesisatın arka taraftan görüntüsü ama tesisat bu duvardan geçiyor.
onlar kontrol edecek, hadi görüşürüz.
Evet, kaçağı görüyorsunuz. Kaçak tam şurada. Usta, kaçak tam şurada. Şimdi kıracağız, göreceğiz bakalım kaçak orada mı değil mi, hep birlikte görelim.
Abi estağfurullah. Nasıl bildin ya?
Cihazla bulduk abi. Tam yere mi çıktı?
Hı.
Evet, gördüğünüz üzere kaçak noktası olarak tespit edildi. Aşağıyı gördünüz. Buradan çıkan buradan çıkan kaçak aşağıyı ne hale getirmiş.
Yüzde yüz.
Usta geçmiş olsun.
Sağ olun arkadaş. Yüzde yüz buldunuz.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Usta geçmiş olsun.
Teşekkür ederim arkadaş.
Sağ ol, sağ ol usta.
Allah razı olsun.
Sağ ol usta.